Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kılıçdaroğlu, "Adaleti bu topraklara getirecek ve yeniden inşa edeceğiz" mesajı verdi. Yolsuzluk söylemini sürdüren Kılıçdaroğlu, "Hazineden çalınan 418 milyar doları milletin cebine koyacağım" dedi. İYİ Parti lideri Akşener, "Türkiye 15 Mayıs'ta harika bir güne uyanacak" vurgusu yaptı. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş da "Hepimizin ortak dileği değişim" ifadesini kullandı. Cumhur İttifakı'na katılan Yeniden Refah Partisi lideri Fatih Erbakan, kararını "yeniden CHP zihniyetine teslim oldunuz suçlamasını istemedik" şeklinde savundu. Daha önce "batmakta olan Titanik gemisine binmeyeceğiz" diyerek iktidara mesafe koyan Erbakan, geçtiğimiz haftada "Tabanımızın %60'ı AK Parti ile ittifak istemiyor" demişti. AK Parti'nin Erbakan'a 25 vekil sözü verdiği iddia ediliyor. MHP lideri Bahçeli, Hüdapar'ın Cumhur İttifakı'nı desteklemesini savundu. Bahçeli, "Hüdapar terörü tümden reddetmiştir" dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan da "Hüdapar yerli ve milli bir yapıdır" ifadesini kullanmıştı.